Yine gidelim ya. Çok eğlenceliydi değil mi anne?
Çok eğlenceliydi ama ödevler bu saate kadar kaldı.
Ya anne ya.
Hadi yürü bakalım. Kitaplarını, defterlerini çıkar, geliyorum.
Peki. İyi akşamlar Ali abi.
İyi geceler fıstık.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Her şey için çok teşekkür etmesen artık.
<laughs> Ne yapayım? Bu kadar ilgiye alışık değilim.
Hak ediyorsun ama.
Teşekkür. Pardon.
Olsun. İyi geceler.
İyi geceler.
Hmm.
Ne oldu? Niye gülüyorsun sen anne?
Hiç. Ödevlerini yapmaya başladın mı sen? Ben duşa giriyorum. Çıktığımda bütün ödevlerim bitmiş olacak. Anlaştık mı?
Tamam anneciğim.
Annen yer seni.
Efendim Derya?
Alo, Ali abi çabuk gel.
Derya ne oluyor?
Babam geldi, eve girmeye çalışıyor. Anne!
Derya! Allah kahretsin.
Derya. Kızım. Derya. Yavrum. Derya. Kızım. Neredesin tatlım? Ha? Kızım? Derya.
Nusret komiserim. Beykoz Liman Sokak. Girince soldan dördüncü ev. Numarasını bilmiyorum. Acele etmeniz lazım.
Kızım neredesin? Hadi saklanma benden yavrum. Korkacak bir şey yok. Derya. Derya. Seni götürmeye geldim yavrum.
Bak beraber yaşayacağız ha. Hadi kızım. Annene muhtaç değilsin artık kızım. Derya. Derya. Derya! Neredesin? Ah! Ah! Kafam! Ah!
Derya, annen nerede?
Nereye kaçıyorsun? Duyamadım. Duyamadım. Duymadım.
Başak! Başak iyi misin? Uyan. Kalk kalk kalk. İyi misin? Tamam Derya iyi. Ambulans yolda, merak etme, Derya da iyi.
Ya Mehmetcan, öğretmen bize bu kadar ödev vermedi. Seninkiler niye fazla?
Derse girmedik diye ceza verdi. Müdürden fırça yedi ya, acısını bizden çıkartıyor.
E hak etmişsiniz Mehmetcan. Ya gelsene şuraya, kimle konuşuyorsun sen?
Derya'yı arıyorum. Ev telefonu cevap vermiyor.
Aşk olsun Mehmetciğim.
Ne oldu ya Şirin?
Biz burada senin ödevlerini yapmaya çalışalım. Sen Derya ile konuş Mehmetcan.
Ne oldu be Şirin? Nereye?
Eve gidiyorum ben. Ödevlerini de Derya yapsın.
Önce kızımın sesini duydum. Sonra da eski eşim bağırmaya başladı.
Siz bu arada üst kattaydınız.
Doğrudur.
Vallahi amirim yani yüz elli beşi arayacaktım ama aklıma siz geldiniz.
Tam zamanında müdahale etmişsiniz. Biz o kadar hızlı yetişemezdik.
Keşke yakalayabilseydim herifi.
Peşinden gitmemekle doğrusunu yaptınız. Hem merak etmeyin, uzun süre kaçamaz. Eşkalini dağıttık. Bütün devriyeler peşinde. En kısa zamanda bulacağız. Ancak o zamana kadar Başak Hanım'ın burada kalması pek doğru olmaz.
Alo, ha ana yattınız mı? İyi tamam. Uyumayın, misafirimiz var.
Bu kabus bir gün bitecek mi?
Her kabus biter.
Ya bizi tekrar bulursa?
Merak etme. Gidebileceğimiz en güvenli yere gidiyoruz.
Ben zaten oradayım. Olabileceğim en güvenli yerde.
Aa, hoş geldiniz.
Hadi
Hoş geldiniz kızım, buyurun.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun kızım.
Sağ olun.
Maho, kızımızın çantasını al.
Zahmet olmasın.
Estağfurullah.
Ah, kim bu güzel kız? Adı ne bakayım senin?
Derya.
Ah, Derya.
Hadi buyurun geçin içeri. Dilnaz, misafirlerinize odalarını göster kızım. Hadi canım.
Buyur kızım.
Sağ olun.
Buyurun. Buyurun. Ben getiriyorum çantanızı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.